Sesli Dünya Dini Hikayeler Serisi. Yetim Çocuğun Gözyaşları. Bir bayram günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evinden çıkmış mescide gidiyordu. Yolda bayram sevinci içinde oynayan çocuklara rastladı. Hepsi bayramlık yeni elbiseler giymiş, sevinç içinde sağa sola koşuşuyorlardı. İçlerinde zayıf ve çelimsiz bir çocuk vardı. Eski ve yırtık elbiseleri içinde melul ve mahzun bir kenara çekilmiş, gıptayla bu neşe ve sevinç içinde oynaşan çocuklara bakıyordu. Peygamberimiz bu çocuğun yanına yaklaşıp, "Yavrum" dedi, "niye arkadaşlarınla gülüp oynamıyorsun da bir kenara çekilmiş böyle mahzun mahzun duruyorsun?" Çocuk karşısındakinin peygamberimiz olduğunu bilemeyerek Efendimiz'e, "Ben" dedi, "mahzun olmayayım da kim olsun? Hem öksüzüm hem de yetim. Babam falan savaşta Hazreti Peygamber'in yanında şehit oldu. Annem başka biriyle evlendi. Üvey babam öz babamdan kalan mirası yedi ve beni bu halimle sokağa attı." Çocuğun bu hali en duygusuz ve merhametsiz kimseleri bile harekete geçirecek durumdaydı. Peygamber Efendimizin mübarek kalbi şerifleri duygulandı. Çocuğun şefkatle elinden tuttu. Sevgiyle saçlarını okşayarak, "Yavrum" dedi, "benim sana baba, Ayşe'nin ana, Ali'nin amca, Hasan'la Hüseyin'in erkek kardeş, Fatma'nın da kız kardeş olmasını ister misin?" Yetim yavru karşısındaki şefkat dolu nur yüzlü adamın peygamberimiz olduğunu anlayınca, "Nasıl istemem ey Allah'ın Resulü" dedi. Efendimiz çocuğun elinden tutarak evine götürdü. Hazreti Ayşe yavruyu öz çocuğuymuş gibi bağrına bastı. Yıkayıp giydirdi. Saçlarını taradı. Karnını doyurarak sokakta oynayan çocukların arasına kattı. Oynayan çocuklar onu tanıyıp etrafına toplandılar. Durumundaki değişikliği görüp, biraz evvel yırtık ve eski elbiseler içinde şurada mahzun mahzun dikilip duruyordun. Nasıl oldu da bu kadar kısa zamanda böyle güzel elbiselerin oldu? Çocuk büyük bir sevinç içinde arkadaşlarına, "Nasıl sevinmem" dedi. "Karnım günlerden beri aç iken şimdi tokum. Yırtık ve eski elbiseler içinde dolaşırken şimdi sizinkilerden güzel elbiselerim var. Kimsesiz bir yetimken şimdi Hazreti Peygamber gibi bir babam, Hazreti Ayşe gibi bir annem, Hazreti Ali gibi bir amcam, Hasan, Hüseyin ve Fatma gibi kardeşlerim var. Şimdi artık bütün ızdıraplarım son buldu." Çocuklar bu yetim yavrunun Hazreti Peygamber tarafından evlatlığa alındığını anlayınca, "Keşke bizim babalarımız da o savaşta şehit düşselerdi de bizi de Peygamberimiz evlatlığa alsaydı" dediler. Peygamber Efendimiz bu fani hayata gözlerini yumunca, yıllardır onun yanında eşsiz bir şefkatin sıcaklığını duymuş olan bu şehit çocuğu, asıl ben bugün kimsesiz bir yetim kaldım diye gözyaşlarını tutamayarak ağladı.